Ne haber işte, harika ben kanalında yayınlanmaktayız. Panda birlikte Roblox'ta bugün yıkama oyununa kaldığımız yerde devam ediyoruz. Ve bugün oyunda bayağı bir gelişmeye çalışacağız arkadaşlar. Önceden biliyorsunuz ki sınırsız bir su deposu almıştık. Tabancamız vardı. Hızlı bir şekilde girişeceğiz. Ve bugün yeni gelen bazı e, şeyleri denemeye çalışacağız. Hortumlar falan gelmiş arkadaşlar. Rabbit yapıldığında tanklar falan da gelmiş. Biz daha önce burada başlamıştık. Dünyayı yıkamaya hoş geldik. Dostum, dünyayı yıkamaya geldik dostum. İlk olarak bu arabayla başlamıştık arkadaşlar. Bu haritada. Gördüğünüz üzere o kadar güzel yıkıyorum ki artık. İlk bölümde hortum bayağı bir az su vuruyordu. Oo, çok güzel yaptım he. Dostum diğer yerlere geçecek dostum. Birazdan geçeceğiz. Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İlk olarak burasıyla başlamıştık. Bayağı bir şeyler yapmıştık. Polis arabasını yıkamıştık. Şimdi diğer tarafa doğru geçiyoruz. Buradan ee, bahçe haritasına geçmiştik biliyorsunuz ki. Bugün bayağı bir ilerleyeceğiz. Arkanıza yaslanın. Yeni ne var hepsini göstermeye çalışacağım. Tabi sonuna kadar gidebilir miyim bilmiyorum da diğer haritalara bir geçelim. Bahçeyi yıkamıştık. Dostum burası bayağı zordu dostum. Aynen burası bayağı zordu. Bu ev yıkamak bayağı zordu ya. Sonra arkadaşlar ee, şeye geçmiştik. Saray evine, yani mansiyona geçmiştik. Ve burayı baştan sona yıkamamız lazım. Diğer haritaya geçmek için. Burası bayağı bir kirli yalnız. Ve diğer haritamızda school, okul. Okulunu çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Dostum bir okulu yıkamadığımız kaldı dostum. <laughs> Şimdi okul başlayacak ya, yıkamamız lazım. Evet arkadaşlar, store geliyoruz. Bugün yeni tabancaları da denemeye çalışacağım, su tabancaları. Aşağıya doğru ineceğiz. Bakalım bugün nereye kadar gideceğiz. Bayağı da bir Robux harcayacağım sizin için. Umarım videoyu burada beğenmeyi unutmazsınız. Şimdi buradan suyun vuruş şiddetini de ayarlarım. Bunlar çok önemli. Daha böyle büyük büyük vuruyor böyle yapınca arkadaşlar. Yoksa öbür türlü çok zor. Bakalım hemen. Oo, bayağı geniş vuruyor panda. Vallahi bayağı geniş vuruyor. Şimdi bu arabayı parlatacağız. Bu sefer oyunda yeni bir güncelleme yapılmış. Yukarıdan bakın yüzde iki nokta yetmiş dört, yüzde üç oluyor. yüzde yüz olduğunda buranın kilidi kalkacak. Yani okulun kilidini açmış olacağız. Onu birazcık değiştirmiş arkadaşlar. Arkadaşlar yeni store'dan bir şey alacağım. Şu e, vuruş şiddetini bir daha ayarlamamız lazım. Daha güçlüsünü alacağım. Dostum bas parayı dostum, bas parayı. Burada Porapanda'da da Robux var. O diğer haritayı Robux'ta geçebilecek School'a. Oo, araba patladı be abi abi. Arkadaşlar mavi arabayı tertemiz yaptık. Gördüğünüz gibi. Harika Panda Temizlik Şirketi hizmetinizde. Oo, çok güzel oldu. Binayı da yıkıyorum ve school açıldı. Kilidi açtım. Dostum ben açamadım dostum. Ben Robux harcayayım dostum. Buran sen Robux harcadık. O Robux'lar kesin bitecek. Mavi arabayı gördüğünüz gibi sarı heykelimiz ve kırmızı arabamız gidiyoruz. School'a gel. Burana Robux da geçecek arkadaşlar.
Dostum selamünaleyküm dostum. Aleykümselam. Okul otobüsü. Buraya okul otobüsü koymuşlar. Okul haritası ya. Basket sahasında mı yıkayacağız bakalım? Abi burası tertemiz. Bakalım içeride neler var. Aa, sınıfın içine falan da gireceğiz arkadaşlar. Abi bu ne? Dostum ben ne yapayım dostum, bu kadar seni nasıl temizleyeyim? Abi yüz yıldır kullanılmayan okula mı geldik? Arkadaşlar kışın okullar açılacak ya. Sizin için temizliyoruz arkadaşlar. Her yerde kirlenmiş arkadaşlar. Dostum bu kıyağı unutmasın ha dostum. <laughs> Bedavaya temizlemiyoruz ki bana, parayla temizliyoruz. Oo, bu sırada kim oturacaksa vallahi sıfır oldu. Şurayı <laughs> temizleyelim. <laughs> Çok iyi ya. Çamur içinde kalmış abi. Ne hale gelmiş ya. Abi tahtanın haline bak. Bu ne abi? Ay şurada bir şey yazıyor. Oy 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 oy. Dostum burası var ya dostum mahvolmuş. Harbiden ya şurayı hiç temizletmediniz mi? Ne yaptınız ya? Of çok güzel yaptım ya arkadaşlar. Allah çalışıyoruz. Şimdi store'dan Nazıs'tan yeni bir şeyler alacağım. Bu arada aşağıya doğru bayağı bir bitirdim ya. Neredeyse. Satın almadı. Evet arkadaşlar tabanca aldım. Nazıs'tan da o büyük bir vuruş şeyi aldım. Şimdi test yapalım bakalım. Bayağı bir para verdik bunların yine. Robux verdim. Tabanca güzele benziyor. Oo, bayağı geniş vuruyor. Bakın bakın ne kadar büyük yere vuruyorum bak suyu. Böyle her şeyi iki dakikada temizlerim o zaman. Bak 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 arkadaşlar. Diğer haritaya geçmemize çok az kaldı. yüzde doksan iki yukarıdan bakın. yüzde yüz olduğunda diğer haritaya geçiyoruz arkadaşlar. Çok iyi ya. Ama temizlenince ne güzel duruyor değil mi? Aslı görüntüsü çıkınca bak ne kadar güzel bir araba aslında. Camları yıkayalım abi. Oo çok güzel ya. Bu yeni tabancayla şeye bayıldım. Vuruş gücüne. Haydi bitiyor, haydi bitiyor. Bitti arkadaşlar. Airport'a geçiyorum. Havalimanı. Dostum ben de Robux'ta geliyorum dostum. <laughs> Bütün Robux'ları harcayacak panda. Havalimanı, havalimanı, havalimanı. Uçağı yıkayacağız ya. Şimdiki görevimiz uçağı yıkamak. Bir bu kalmıştı. Bir tane takipçim yorumda yazmış ki abi bu yıkama oyunu değil diyor. Dünyayı yıkama oyunu diyor. <laughs> Arabaları değil de dünyayı yıkıyorsunuz diyor. Laboratuvar diyor. Dostum ben oraya gelemeyebilirim dostum. <laughs> Ne oldu, bitti mi Robux'lar? Kaç Robux vererek geçiyorsun sen panda? Dostum yüz elli iki yüz veriyoruz dostum. İyi iyi ver, onlar bedavaya aldık biz sana zaten. Dostum ne yapak dostum? Arkadaşlar Propaganda'ya Robux aldık. Bu spor oyununda oyuna girsin diye aldım. Bayağı bir Robux'u var. Bu Robux'ları bu çocuk nerelerde harcıyor bilmiyorum ama inşallah doğru harcıyordur. Araba oyununda araba alırsın.
Buradan sonra sana Robux'ta geçme panda. Yıkadıktan sonra geç. Öyle peşimden her yere geliyorsun. Robux harcaya harcaya geliyorsun sen. Dostum sen de harcıyorsun dostum. Evet ama ben hortum hortum aldım. Neyse ya da harca ya. Of, uçak parladı. Dostum var ya fena bir şey dostum. Aynen vallahi fena. Oyun güzel ama ha panda. Böyle temizlenince çok hoş oluyor arkadaşlar. Uçağı parlattım he. Sıfır gibi oldu. Sıfır sıfır. Birazcık zor bir şeye benziyor ama dur bakalım nasıl olacak. Hortum falan muhteşem ya. Burada biraz daha diğer tarafa göre zor. Suyu tuttuğunuzda biraz daha fazla tutmanızı istiyor. Benim bir de sınırsız su deposu olduğundan paçayı kurtarıyorum arkadaşlar. Suya gidip ya denize gidip su yükleme şeyinde uğraşmıyorum. Yoksa var ya bir sürü vaktimiz gider. Panda şahsen öyle yapıyor. Arkadaşlar şimdi yine store'a giriyorum. En sonuncusunu da alalım. Ben almış mıyım bunu zaten? Hemen hızlıca aldı anlamadım ama. Spraymatic diyor. üç yüz elli k diyor. Bunu da yani Robux vererek alıyorum. Harbiden iyi Robux harcadık bugün. İnşallah bu videoyu güzel beğeni gelir. İlk videoda oyunu sevdiler. Takipçiler oyuna abi devam et dediniz. Biz de devam ediyoruz sizin için. Ama oyun eğlenceli yani. Şahsen benim de hoşuma gitti. <laughs> Bu böyle yıkamak hoşuma gitti yani. Sevdim. <laughs> Böyle su tutuyorsun ya. Güzel. Dostum ben de bayıldım dostum. Ne zaman geçiyoruz dostum öbür tarafa dostum? <laughs> Laboratuvara sen bitirince geçeceğim panda. Bütün parasını bir günde harcayan panda. Sana Robux aldık. Bir aylık. Hepsini iki günde bitirecek panda. Dostum ayıp ediyorsun dostum. Şöyle yıkıyoruz. yüzde doksan dokuz. Ha gayret. Bu da kamyonet gibi bir şey. Havalimanı kamyoneti. Evet. Laboratuvar açıldı. Laboratuvar açıldı. Laboratuvar açıldı. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Panda burada kalacak arkadaşlar galiba. Dostum ben biraz daha buradayım. Tamam. Oo arkadaşlar. Abi. Abi burası fena. Sıradaki harita nasıl bir yer bilmiyorum. Bu ne demekti? Soğuk bir şeyle alakalı. Aa evet. Soğuk bir yere benziyor ama dur bakalım. Yerleri yıkıyoruz. Laboratuvarı tertemiz yapmamız lazım şimdi. O yüzden güçlü bir tabanca alalım. Aa tabanca güzel he. Ne güzel temiz olunca ne güzel oluyor. Yıkayalım her yeri. Dünyayı tertemiz yapalım. Mis gibi. Harika. <laughs> Çok iyi.
Koca fabrikayı yıkıyoruz ya. Koca fabrikayı yıkıyoruz ya. Laboratuvarı yıkıyoruz. Ama temizlendi mi de bir güzel görünüyor ki arkadaşlar. Bak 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 makine gibi yıkıyorum. Dostum ben gelemeyeceğim galiba dostum. Tamam önemli değil. Ben de bir sonraki haritaya geçeceğim. Bakalım orada ne var. Orayı da göstereceğim size arkadaşlar. Yine yıkadık. Dünyayı yıkadık. Dünyayı yıkadık. Gene bütün dünyayı yıkadık. Evet, sıradaki harita açıldı. Burayı gördüğünüz üzere tertemiz yaptım arkadaşlar. Ah, yoruldum ama ha, harbiden. Gerçek hayatta yıkıyor gibi ya bu da. Eğlenceli ama gerçek hayattaki gibi aynı. Evet, burası buzla alakalı bir şey aradı. Bak bak bak. Bir şeyler var. Bir sonraki haritamız saray. Oraya bu bölümde geçemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Ama severseniz yine böyle bir bölüm daha çekip devamını göstermeye çalışırım. Yeni güncellemeler falan gelmiş zaten. Oyuna banka falan eklenmiş. Banka yıkayacakmışız. Yapımcı güzel çalışmalar yapıyor. Burada da donmuş böyle. Galiba ne olmuş anlamadım ama böyle bir şeyler yapıyoruz. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Burayı da bitiririm aslında da. Bunu bir sonraki bölümde severseniz çekmeye çalışacağım. Güzeldi. Oyunu ben sevdim, beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ve sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.